bir.
Sakın çekil önümden, çekil ulan!
Herkese
Önümden çekil ulan! Kırıldı lan.
Herkese arkadaşlar, ben Doğan. Bugün size yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Skyblock'ta golem farmını dehşete vahşet şekilde büyüteceğiz. Ekstra olarak ee, tarla yapacağız. Ekstra olarak kasa açacağız. Evet. Bu arada yanımda Anıl var.
<laughs> Doğan sen niye videoya kırk kere girdin kardeşim?
Selam.
Saydım bak bir, iki, üç, dört, beş, kırka kadar saydım.
Ya nasıl kırk kere girdim? En az yirmi olabilir ama kırk olmadı, tamam mı? kırk değil, yirmi bir falan.
En az bir yüz falan.
<laughs> Ya bir dakika.
<laughs>
Şimdi bu arada unutmadan önce videoya like atmayı, abone olmayı, özellikle bildirimleri açmayı unutmayın. Ekstra olarak Anıl'ın e, son Skyblock videosunu izlemeden buraya geldiyseniz bu videoyu anlamayacaksınız demektir. O yüzden açıklamaya gidip onun videosunu izleyin.
Aynen, ilk önce gidin onu izleyin, ondan sonra
Evet. Evet. Çünkü bu o ya mantıken o videonun devamıymış gibi oluyor. Hani golemleri büyüteceğim için onun videosunda daha çok büyük golem yaptık. Şimdi onu biraz daha büyüteceğiz.
Hadi bakalım.
Evet. Bu arada şu an elimde görmüş olduğunuz yorum. Evet bak, bunu yapmak istemiyorum. Ya yapmak istemiyorum derken sizleri seviyorum. Tabi hepiniz kanalımı istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz ama şu videoyu çok uzattığı için bu yorumları böyle yapmak istemiyordum ama siz çok istediğiniz için şu an elimde görmüş olduğunuz yorumu sizin de burada videonuz videoda çıkmasını istiyorsanız siz de güzel yorum atabilirsiniz. Yani video ile ilgili yorumları. Hadi şimdi videomuza geçelim. Abi şimdi ilk olarak bize, abi sen niye bana bu kasayı veriyorsun?
Sen istedin.
Mantıklı. Çünkü en güzel bu kasadan çıkıyor. Çaktırmayın.
<laughs>
<laughs> Çünkü harbi lan bu kasa birçok şeyden güzel bence. Hadi diamond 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 diamond. Diamond şansım gitti. Ne çıkacak acaba? İksir çıktı. Aa!
Ne iksiri?
otuz iki taneydi. İksir çıktı. X P e, çıktı. O altmış dört iki stack verdi. iki stack altmış dörtlük iksir çıktı.
Neyi verdi? Of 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 of. X P için mi?
X P ha.
Of.
Nice. Ben bunların hepsini kendim kullanacağım şimdi.
Mükemmel.
Ağla.
Benim çıkarttıklarımı kullandın mı lan sen?
Bilmiyorum ki kullandım mı? Bir dakika şöyle.
Allah senin belanı vermesin. Hepsini kullanmışsın ya.
Ağla ağlanın ağla.
Kaç level'sın sen şu an?
üç. Ölmüşümdür lan kesin.
<laughs> üç mü?
Aa ne çıktı? Nedir şey çıktı. Tuğlas çıktı.
Oğlum birisi bize okunmuş patates vermiş lan.
Ha gördüm, okunmuş patates. Ee, altmış dört tane nedir tuğlas çıktı kanka. Ee, abi hemen ee, şeye gidelim. Sky'a.
Ulan harbi hepsini şey yapmışsın ya.
Yereri.
Neyse ben seksen altı level'ım ağla.
Oha! Ciddi misin?
<laughs> Ben hiç ölmedim ki oğlum o oyuna başladı başlayalı.
Ben onu bu arada bakın şu arkamda bildiğiniz box sıçramış gibi yanlışlıkla skinin e, orasını sildim. Skin değiştirmek zorundaydım. Bir işim vardı.
<laughs>
Şuraya şurayı sildim sanki box sıçramış gibi.
Suratında da.
<laughs> Suratımda da vardı, onu sileceğim diye. Şuraya <laughs> bak şu tam arkama simsiyah bir şey oldu. Ama diğer videoda büyük ihtimal değiştireceğim dedi ve değiştirmedi.
Aynen. Değiştiremedim.
<laughs> Dur şunları katayım ölmeden önce.
Kanka sen bu kedileri çoğaltmayı ne zaman düşünüyorsun? Bak bir ta
Kediler çoğalın. Hadi çoğalın.
iki tane var.
Nereden iki tane kedi?
Biri tavuklarla konuşuyor, oynaşıyor, tırnaşıyor.
Nerede? <laughs> Aha burada. Bir dakika, bir de burada. Ama bunlar senin.
Bu iki kedi de benim.
Bunlar sen gibi yapman lazım.
Ha, senin kedin nerede?
Çiftleştir. Ben kedin kedi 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 kedi.
Al dur ben alayım lan onları.
O lan benim kedim nerede?
<laughs> Sen kedin nerede?
Nerede benim kedim? Dur bir koy.
En son kedin nereye soktuysan oradadır kardeş.
Bir dakika, şurada bir yerde bir kedi vardı.
Nerede? O benim kedimdi. O, ona aldım ben onu.
O değilmiş. Nerede abi kedi?
Nerede?
Neyse boş ver la, dur. Şimdi ilk olarak go- e, golemleri yapalım hemen.
Aa burada lan burada.
Nerede? Oha oradan. La tarlada ne geziyorsun?
<laughs> Bu tarlayı bekliyor. Bak yine indin kırdım bak şurayı.
Din dedi. Ne indim ya?
Yine kırdın.
Ne yaptım?
Bak her tarafı kırdın ya.
Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım ya ben? Ne yapıyorum ki?
Kendini düzeltirsin ki bana ne?
Ne düzelteceğim oğlum?
Ellemem, karışmam.
Tarlayı boşuna mı yapacağız? Burayı kaldıracağız.
Kaldıracağız mı?
Ha, aşağı tarla yapacağız ya.
Neden?
Neden? Çünkü aşağı tarla yapacağız. Şunları buraya.
Tam aşağı yapacağız. Burada da kalsın. Ne olacak yani?
Ha, şekil şükür gözüksün. Bir, bu arada artık şu chestleri birimiz düzeltse de kurtulsak da.
Ha sen düzeltsene kanka bir videonda ya.
Okey. Olur.
<laughs> Ya da video dışından git düzelt.
Videomda niye düzelttim oğlum? Bomboş içerik. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, bugün işimiz gücümüz yok, chest düzeltiyoruz. Yapacak bir şey yok. İzleyin. <laughs> Yok öyle bir şey yapmıyoruz. Biliyorsun biz öyle bomboş içerikler hiç sunmuyoruz. Güzel. Şu an ama boş boş yaptım biliyorum. Hadi şimdi hemen videoya geçelim.
<laughs>
Sence nereye kalsak daha faydalı olur?
Kanka. Aşağı kat aşağı. Ya da aşağı katma gel gel.
Aşağı.
Gel bak.
Bir dakika, bir dakika buldum buldum bir dakika.
Kaç tane var? Kaç tane kaç tane var? Kaç tane? Kaç tane var?
Dört tane var. Hepsini ara araya böyle hem iki aşağı iki yukarı katayım.
Yok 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 yok. Gel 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 gel.
Heh.
Bak. Birini şuraya koy. Tamam mı? Birini buraya, birini buraya ve birini buraya.
Diyorsun. Hop.
Aynen.
Oo. Abi baksana şuna. Oha!
Kanka aşağıda bir sürü iron golem olduğu için böyle biraz yavaş yavaş geliyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben de kasmaya başladım.
Kasma değil kanka, o mobların kendi lagı.
Ha. Abi.
Really? Oğlum biz buradan ne paralar kaldırırız be.
<laughs> Zaten gel aşağıya göster, aşağıya gel.
Ha ha bak bak. Sistem bak o kadar çok iron golem çıkıyor ki sistem bozuldu.
Sistem ayrıştıramıyor onu, ayrıştıramıyor.
Aynen bakın şimdi bak. Bunlar bak şura kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört,
Beş, altı. Burayı hızlandıracağım. Bir dakika. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki.
iki, kırk iki tane. <laughs> Oğlum tek tek niye saydım lan ben şurada yan...
Kanka bir de şurada bir tane küçük var. Ayrıştırılamayanlar buraya geliyor. <laughs>
<laughs> Oha! Ya kırk bir taneydi galiba. kırk bir buçuk. Buçuk tane.
Aynen.
Ya burada istediğimiz ne kadar yaparlar? beş milyon yapar mı bura gene? Yapmaz galiba. bir milyondan fazladır.
Yok yapmaz.
Ee, dokuz tanesi yok lan, yapmaz. bir milyona yakın falan para var burada. Bizde de zaten money. Anıl'da bildiğim kadarıyla dört buçuk milyon var. Bende altı yüz var. Ya beş milyon falan toplam para var zaten.
Evet.
Şimdi bunları kattık. İkinci, bu videonun ikinci içeriği olarak aşağıya. Ne kanka?
Ee, marketi.
Aynen o marketi açmamız lazım yani kısa zamanda.
Satış yapamadık.
Satış yok, para bitti yani.
<laughs>
Zaten bütün para Anıl'a gidiyor. Para istiyorum yollanmıyor diyor. Yalan.
Yollanmıyor. Allah Allah ya.
Ya yürü.
Deneyin arkadaşlar.
Ya yürü.
Yollayabiliyor musunuz? Yollayamıyor musunuz? Deneyin. Server boş değilse yani.
Deneyin lan, bana da on milyon dolar yollamaya çalışın.
<laughs>
Cirax kanka halledersin sen. Hadi. <laughs> Bir dakika şimdi hemen işlere başlayacak kanka.
Biliyorum, biliyorum.
Aşağıya e, çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak, küçük de olmayacak, büyük de olmayacak bir tarla yapacağız.
Ne yapacağız?
Evet lafın
Bizim eşyamız yok şu an galiba. Var mı?
yok, git al gel. <laughs> Ağaç al ağaç.
Yok, sen git al gel bana ne.
Kanka ağaç al biraz hadi. Hadi bebeğim, senin beş milyon dolar T L milyar milyon dolar var.
Ne ağacı?
Hadi lan. <laughs>
Ne ağacı lan?
Ee, ne al? Orman al ya. Orman al.
Ne yapacağız ormanla?
Orman ve toprak alman lazım kanka. İki stek toprak yok. İki stek yeter mi?
Orman ve toprak mı?
Ee, üç stek toprak al. Bir stek nedir?
Ya sende de para var, sen alsana ya.
Neyse dur. Ee, bir lobi.
Allah Allah, bana <laughs> söylesene, emir vereceğine gel sen de al.
Alacaksın.
Adama bak ya.
Abicim alabilirsin lütfen. <laughs>
Bence ağaçtan değil de kanka dur bir dakika gel benimle.
Ne yapok? Ne yapalım?
O yanlarını filan diyorsun değil mi?
Aha.
Bak burada üç tane seçeneğim var rengarenk. Seç, beğen, al.
Bu.
O buz lan, buzla yapamayız.
<laughs> Neyse, hangisi daha güzel?
Seç beğen al.
Ne bunlar? Ne olduğunu söyle.
Kanka bunlar çeviriyorsun cilalı oluyorlar. Üçü de cilalı.
Renkleri mi bu?
Ha renklere.
Renkleri. Bu bizim, bu bizim standart.
Ha ha standart o bizim.
Standart candır. Standartlar severim. Ne yapacağız buraya?
Dur altını rengarenk yapacağım ben.
Nasıl rengarenk yapacağım?
Bekle.
Çok büyük ama bu kadar yeter.
Renk renk yap.
Ha, bu kadar yeter.
Tamam işte ha böyle.
Ha, yukarı doğru kat kat olacak zaten.
Ha böyle. Tamam.
Okey. Şuradan başlayacak. Bu taraftan.
Hadi git toprak al.
Haydi toprak al gel. Hadi Anıl, bokunu çıkarma lütfen.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben niye alıyorum? Bana ne?
Ya oğlum hadi hadi.
Param kalmadı kalmadı.
Lan yürü git, beş milyon dolar T L'm vardı en son, nasıl kalmadı?
Kalmadı.
La yürü git bebe.
Kanka zenginler böyle cimrilikten zengin oluyor. Bilmiyor musun?
Kanka bu arada yanlış tarafa yapıyorsun bebişim.
Ne?
Bu tarafa doğru olacak. Bu tarafa. Böyle.
Neden?
Çünkü bu taraf daha büyük, o taraf yan şey daha kısa oluyor.
Ya hayır bu tarafa yapalım. Bu tarafa başka yapılar da yaparız. O yüzden diyorum.
Hani küçük ve güzel olsun diyorsun. Okey, tamam.
Yani.
Şimdi ee, bura birinci sıra. Bura ikinci sıra.
Toprağa getir, toprağa getir, toprağa.
Toprak al gel hadi.
İki de biliyorsun toprak. Oyundaki en pahalı şey. Kim kadar Ya git al gel ya. Yok toprağım yok kardeşim. Kusura bakma. Devlet bize bakmıyor. Lan git toprak al gel gel. Sen de para. Allah'ım ya. Para yok ya. İşte zenginler bunun gibi pinti oluyor, o yüzden zengin oluyor abi. Ya zengin var. Zengin var bana bahsediyor. Ya pinti arkadaşlar severim. Şöyle yap böyle. Kanka pistonları nereden koyacağız? Bu arada markette kapalı kaldı. Ben son iki gündür sardım. Lan bağımlılık yapıyor var ya. Ben şey yapmadım ama. Korsan izlemedim değil mi? Yok. O ne? Ben bitirdim oğlum sen başlamadan. Korsan hangisi ya? İkinci sezonlarda var ya Netflix'te ilk başta. Eee şu benim. Ya korsan korsan korsan. Korsan. Unuttum hangisi lan? İzledin mi ben? Hayır izlemedim. Lan bana niye soruyorsun oğlum? İzlemediğin şeyi nereden bileyim ben? Tamam bilmedim. Evet. Korsan lan Netflix korsan. Tamam. Bir tane. Ya ben de var vereyim mi? Oo, şöyle. Abi yok buraya bir dakika şöyle şöyle şöyle. Hadi toprak al gel. Ben de toprak yok. Şöyle. Aa, bir tane
<laughs> Şimdi bunu nereden atacağız?
Toprağa gerek yok ya.
Bir geriden yapmamız lazım galiba. Şuradan mı yapacağım, şuradan mı?
Kanka bunu nereden yaparsan yap bunu ya.
Hala ama su sadece sıkıntı olur.
Buna su su koymuyorsun zaten.
Aynen.
Böyle.
Heh. Öyle yap. Şuradan su verdik. Bir şekilde.
Aynen. Salarak suyu. Ruh taşı. Ruh taşı nerede?
Sen bana ver bunu. Ver bana kanka. Hepsini ver bana.
Ha? Yok ya. Sen git ruh kum ta şey toprak al gel.
Çekilir misin?
Lan öleceğim öleceğim. Bir de ne kadar inatlısın diyor. Lan o kadar paran olduğunu bildikten sonra alacağımı zannediyor musun? <laughs> Buraya topraktan bir şey yapmam, gene vermem lan o parayı oraya. <laughs>
Maalesef yokmuş toprağımız. Gidip almalısın hemen.
Tamam git al. Hayır git al hadi.
Yerdeki toprakları sökerim bak ha. Şşş. Ayıks.
Hayır öyle bir şey yapmayacaksın. Git toprak al gel.
Al kanka sana toprak. Al al atıyorum al.
Denenene. <laughs> Alma gelmedi lan bana.
<laughs>
Tam üstüne var ya.
Geri aldım. Za vermeyeceğim.
Hop. Şöyle. Tamam, sistemini biz video
İki saattir şunlara mı koymaya çalışıyorsun ya?
Ha sistemi video sonu yapalım. Çok uzun olmasın. Mantık.
Yo bana ne? <laughs> Bana ne?
Ha sen hazırlıyor musun sistemi?
Yo.
Ee. Şurada da şey olacak.
Zaten basit olacak sistem ya.
Evet şimdi ee, bunları birleştireyim. Bir dakika şöyle şöyle. Bunu da böyle yapıyoruz. Üründen sonra burayı ben yapmaya başlıyorum. Şöyle. Bu değil.
Tam yap yap. Ne yapmaya çalışıyorsun? Yapıyorsun?
Şey yapacağım işte. Çevireceğim. Öyle.
Çevir.
Kaç blok bu bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dokuz tane. Niye on dokuz tane lan bu? yirmi niye yapmamışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Neden?
Evet gene kamerayı sallıyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz tane buradan. Buradan hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle, hop, ups. Hop tamam, nice. Nice.
Sen sadece videonu içerik olsun diye çekiyorsun ha. Sonra server'a girmiyorsun.
Evet. Yo giriyorum ama içerik olsun diye çekiyorum. Videoyu ne diye çekiyorsun? Gerizekalı. Sen videoyu video olsun diye mi çekiyorsun? Vay be! Anıl kanalı para için yapıyormuş.
Ben videoyu izlesinler diye çekiyorum kardeşim.
Vay be! Vay be! Vay be!
Senin gibi server'a girmemezlik yapmıyorum.
Lan nasıl gir?
Hadi bakalım yaylan lan.
Lan afık yani ben yaptım da yirmi dört saat boyunca ben bekledim lan onu orada. İlk bir milyon videosu için.
Ya bir kere bekle, bir gün bekledin sadece. Ben yirmi dört gündür bekliyorum orada.
Bir yere bak sen. Abi biz <laughs> Oğlum yirmi dört gündür biz bir skyblock çekmiyoruz lan, bizi mi yiyorsun sen?
beş milyon yap. Kaç hafta oldu?
Ee, ben üç video at, dört video attım galiba.
Hayır, sen altı tane video attın.
Skyblock.
Tabi.
altı.
Sen videonu daha bilmiyorsun kardeşim.
Ee, eskiden ama iki güne bir atıyorduk.
Olsun.
Yani e, en az üç tanesini iki güne bir attım.
<laughs> Ya yani.
Bir hafta içinde üç tane atmış olurum en az.
Evet.
Yani yani kırk yapar. <laughs>
Ya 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 görüyorsunuz arkadaşlar işte.
Ya yürü git. Video içerik olsun diye mi yapıyorsun diyor. Bak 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 bak. Lafı değiştiriyor hemen. Adam işini biliyor.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you late. Open the gates, great, eliminate like a lemonade. Hey, young boy had the.
Ah komik. Ah komik. Ben bu kalp ağrısıyla videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şaka yapıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Video. Oha, video elli dakika olmuş. Siz bunu on beş dakika izliyorsunuz. Biz elli dakikadır video çekiyoruz. Neden like atmıyor? Ya yavşak mısın oğlum? Yani kimin bana attığı ki? <laughs>
<laughs> Hadi lan orada.
Bir de bir gün bana atmış. Gel atsam hanıma. Abicim bana açar mısın? yirmi dört saat ban yedin diyor. Vay be, sonra neden videoya gir oyuna girmiyorsun diyor. Ben sürekli böyle banlıyordu. Dediğimde beni kanal videoya neyse.
Tamam açtım açtım acıdım hadi.
Evet, şimdi bir videomuzdan sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi pazartesi günleri dilerim. Like atın, abone olun. Bu kadar. Like atıp abone olsun değil mi?
Allah'ım bu nasıl video da Allah'ım yarabbim ya.
Yes! Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.
Burası Şahin Tayfa, anladın mı?